Merhaba. Renault 2015 Kangoo modellerinde saat ayarlaması nasıl yapılır? İnternete uzun süreli bir araştırma yaptım. Fakat bu modellerdeki saat ayarının nasıl yapıldığını bir türlü bulamadım. Şimdi belki bir faydamız olur diye bunu siz değerli dostlarımızla paylaşmak istiyorum. Öncelikle Kangoo modelinde olan şu üstteki butona basarak set konumunu alıyoruz. Yanıp sönüyor. Bu sefer butonun alt tuşuna, alt yön tuşuna basık tutuyoruz. 12 yanıp sönmeye başladı. Şimdi ne yap? Üst tuşla ayarlamaya çalışıyoruz bunu. 13, 14 devam ediyor. Ben yine bunu 12'ye getireceğim. Ayarım karışmasın diye. Evet, 12'ye getirdim. Yine alt yön tuşuyla basık tutuyoruz. Bu sefer üst yön tuşuyla dakikayı ayarlıyoruz. Tekrar alt yön tuşuna basıyoruz. Durduktan sonra üst yön tuşuna basarak saatimizi ayarlamış oluyoruz. Hepsi bu kadar. Kolay gelsin.